Üreten bir kent istiyoruz. Hep birlikte istiyoruz. Ben de diyorum ki Cumhuriyet Halk Partimiz yeniden güzel ilçemiz Çatalca'da iktidar olsun. İşte böyle bir Çatalca istiyoruz. Böyle bir Türkiye olsun. Ve biz bugün burada sizlerden aldığımız güç ile Çatalca çok güzel olacak, İstanbul çok güzel olacak, Türkiye çok güzel olacak demeye devam edeceğiz. Daha güzel bir Çatalca hayalimizi gerçekleştirmek üzere çıktığımız bu yolda gelecek güzel günler için hiç durmadan çalışmaya bugün itibariyle başlıyoruz. Sosyal demokrat bir belediyecilik anlayışını kazandırmak, Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını bu şehirde yaşatmak için Cumhuriyet Halk Partimizin Çatalca Belediye Başkan aday adaylığımı buradan ilan ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hep beraberiz.